Bodrumspor Galatasaray maçındayız. Evimizdeyiz. Hemen nedenini birazdan anlatacağım. Yanımızda Baba Soydaş var. Elazığ'ın gururu Demir Öner var. Artvin'in de gururu Trabzonspor'la Efan var. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz hem videomuza hem de evimize diyorum. Ben hemen hızlı bir şekilde skor tahminimi söylüyorum. 4-1 Galatasaray kazanacak diyorum. Baba sen ne diyorsun?
Ben 3-0 olur diyorum da bizde joker kullanıyorlar her maçta bir penaltı uyduruyorlar. O yüzden 3-1 diyorum.
Bir tane yeriz. Demir baba.
Ben 3-1.
3-1 Efan.
Fenerbahçe kazanmışsın, Galatasaray da rahat kazanır.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi biliyorum soracaksınız neden deplasman yok diye. 3250 TL'ye deplasman bileti yapmışlar. Sizler de zaten maçı izlediyseniz görürsünüz stadın küçüklüğünü. Kaç kapasite deplasman bilmiyorum. Belki 100 kişi 150 kişidir yani. Hem bilet bulamadık hem de bilet çok pahalıydı. Açıkçası o yüzden masraf yapamadık. Bilet bulsam yine bir şekilde belki de sizler için deplasman vlogu çekmek isterdim. Baba Soydaş'ı da çok özlemiştik. Evimizde şöyle güzel bir samimi bir ev ortamında. İstanbul'da da bugün hava çok soğukken, fırtınalar kopmuşken, hatta sabah kar yağmışken böyle güzel içinizi ısıtacak, Galatasaray'ın da bol golleriyle zevkinize zevk katacak bir 90 dakika güzel de bir tepki videosu.
Bravo.
İyi seyirler diliyorum.
Özledim takımı vallahi ya.
Var mı?
Vallahi milli arada şey oldu ya.
Evet ya.
Yani Galatasaray olmayınca sanki benim için hayatım boş gibi ya.
Fener için ne diyorsun? 6-2 yenmiş bu arada onlar için.
Ya ben bir şey demiyorum onlara ya. Bırak onları ya.
Neden?
Ya ne onlar bu ya?
Adamlar 6 atmış 6.
Ya isterse 16 atsın ya. <coughs> Ya önce adamların şeyini, direncini kırıyor. Ya uyduruyor bir penaltı. Uyduruyorlar abi ya.
Penaltı uyduruktu diyorsun.
Uyduruk tabii şeyi adamın ayağına basan onlar.
Ben maçı izlemedim, yalan olmasın.
Şimdi Galatasaray hocasını Okan'ı görsem diyeceğim ki biz savunmayı şurada yapalım, asla cezaların içine gelmesin. Çünkü dokunduk mu penaltı veriyorlar.
Bakalım bugün öyle bir şey yaşanacak mı?
Ya verirler abi ya. Hele federasyon başkanı adam Türkiye'ye, Türk futboluna laf şey yapıyor. O çıkıyor bizim şeylerden bahsediyor. Yok işte kuşlar salıncağa biniyor. Sana mı kalmış abi? Onlar kulüpler arasında birbirlerine gönderme yapıyorlar. Sen federasyon başkanı olarak nasıl bu cümleyi kuruyorsun ya? Okan'a laf yetiştiriyorsun. Kulübün şeyine laf yetiştiriyorsun.
Bir bilgi daha geliyor. Leo Dubois bugün İstanbul'da hava soğuktu ya, Kasımpaşa stadında Eyüp maçı vardı. Ayakkabısının içine tuz ve karabiber eklemiş sıcak olsun diye bak.
O ne ya?
Bir de pul biber.
Sıcak tutuyor.
Pul biber de.
Pul biberi şimdi değil.
Gerçekten mi?
Pul biberi büyük ihtimal Sivas deplasmanına giderken ekleyecek.
Pul biber değil mi?
<laughs> Yani biz biliyorsun
Ben de deneyeceğim abi.
Ayağı yanar da.
kış memleketinden gelmişiz. Yani eski Moğollar gibi yaşıyorduk 4-5 ay kar üstünde.
Bayburt'ta evet.
Ben böyle bir şey duymadım. <laughs> Bilseydik sorardık ona zamanında.
Haydi vur! Uuu, hadi be!
Çıkarma.
Kes!
Oy.
Zık! Zık! Aman Gökhan'a bak. Devam. Bir daha kes.
Bir daha.
Ne var ya?
Abi neyin offside'ı ya?
Barış'ın top değildi de diğeri ya şey diğer işte. Barış'ın vurduktan sonrası.
Tamam Barış'ın vurduktan sonra şimdi bir dakika.
Lan bu nasıl vuramadı?
Dengesini kaybetti ya.
Şu mu offside?
Evet, offside demiş.
Kaleci uzaklaştırıyor ya.
Offside abi Barış.
Tamam buna ben bir şey demiyorum da ama Fenerbahçe topa vuruyor.
Ama girse çok güzel vurmuş.
Kalecinin önündeki adam böyle şey yapıyor. Offside'ı vermiyorlar mesela.
Barış çok iyi vurmuş topu ha, kafayı.
Geçen Sivas'a atılan golün ilk 3 gol hepsi şaibeli. Penaltı penaltı değil. Penaltı öncesi faul var.
Ne oluyor lan?
Geliyor geliyor hadi.
Hadi Apo.
Oha!
Oy.
Lan ne yapıyor oğlum oyuncuya ya?
Bilerek öyle atlıyor ya.
Lan ne faulü?
Lan oğlum o adamın üstüne atlıyor lan. Gerizekalı mısın sen lan?
Ana! Kaleciye faul verdi ya. Bir şey yok, oyunu devam ettirmesi lazım. Sırf yerde yatıyor diye verdi ha. Ya hocam ilk yarıda top oynanmadı hocam.
Ya vallahi ya o 30 dakika nasıl geçti anlamadık ki ya.
Ya önündekini atsana ya Yunus'a.
Hadi be oğlum be. Offside yok. Oy! Beşliğe bak. Tık tık.
Oy vur.
Lan vur artık be. Oğlum vur.
Ya Yunus yapma işte ya.
Çok oynuyor ya.
Abi ya. Abi vur işte orada ya.
Kaleci yedek ya, daha şut tutmadı ha kaleci. Girdiğinden beri. Ben anlamıyorum ki.
Lan oğlum sağ.
Niye şut atmıyorlar yani? İndir tekte ya.
Lan oğlum peki ayağını.
Ya ayağını koysana ya.
Ya yürü git ya. Lan oğlum son dakika çizgiye vuruyor. Hala orada top kontrolü. Ayak için çevir içeri ya.
Oha. Oy. Gidiyor Osimhen'e bak.
Heveslenli bir şekilde.
Osimhen'e bak.
Lan oğlum dokat şu topu be.
Be. Osimhen ne koşu attı ya.
Devam ettirsene, pas attı ya.
Ha.
Aha.
Aa kırmızı.
Ayağına basıyor.
Oo. Net sarı kart.
Ayağına basıyor.
Net sarı kart abi.
Sağ ayak tabanına basmış. Hadi güle güle. Hadi güle güle.
Pozisyon yok var. <laughs> Bir şey demiyor musun?
Ne diyeyim abi yani ben anlamadım ki yani. Tamam rüzgarın etkisi var oyun. Yani biz bunları basıp orada boğsak.
Atağa giremedik ya. Ona şaşırdım ben hani daha çok.
Neyse ikinci yarı ben rüzgarı da arkamıza alıp daha iyi oynayacağımızı düşünüyorum.
İyi bir konuşma yapıp evet ikinci yarıda daha iyi bir Galatasaray, daha fizik koyan, üretken bir Galatasaray izletecek.
En azından şut atarsın yani rüzgarla.
Ya zaten diyorum ya, daha ikinci kalecilerine şut gelmedi. Şut. Allah'ım hadi be.
Oy gol be.
Oo, Batshuayi be.
Gol be.
Yeter abi ya.
Kim attı? Ne oldu?
Batshuayi ya. Şükür ya.
Herkes durdu.
İşte bu.
Mişi Batshuayi. Şükür be abi ya. Allah Allah.
Güzel tıklattı ama.
Ay oraya git diyorlar.
İşte bu.
Ha.
Nihayet be, <laughs> nihayet.
He.
Sen gidince oldu gol be.
<laughs>
Bak bak bak, ortayı kes ortayı.
<laughs> Muz orta.
Dries Mertens ya.
Bu zor tabii. Bu topu da.
Oh be.
Şükür ya.
Tamam abi, kilit açıldı.
Artık bundan sonra huzur içinde maç seyrediyorum.
Abi bak kaleye şut atın dedim. Kalecinin bak kalecinin üstünde olmasına rağmen tutamadı. Anladın mı? Kaleye şut atacaksın. Başka bir şey yapmayacaksın ya.
Ya oğlum rüzgar çok etkili. Bak o topun o şekilde gitmesi bile rüzgarın şeyinden kaynaklanıyor.
Ama Mişi Batshuayi seviyoruz kardeşim. Yalan mı söyleyelim ya? What is Cimbombo? I don't know.
Hadi ikiyi de vurun.
<laughs> Haydi haydi haydi. 2 gelsin 3 gelsin bir keyiflenelim bari ya. Abi Mertens ya. Of. Ama vallahi bugünün var ya maestrosu Mertens abi.
Evet, her yerdeydi.
Maşallah ya. Kaç yaşında adam müthiş oynuyor ya. Hadi ver sola. Lan ver artık şu sola ya.
Lan versene!
Geldik. Hadi Osi. Oy!
Hadi.
Oy!
Git at onu ya.
Osimhen!
Attı.
Osimhen! Osi! Asist!
Senin var ya, seni abi!
Manyak ya.
Gerizekalı!
<laughs> Ama nasıl kaçırdı lan?
Gerizekalı!
Öküze bak ya.
Lan mal mı bu? Osimhen neler yaptı? Adam asist yapayım dedi ya.
Oğlum bomboş kale nasıl tavana dikti topu ya?
Gerizekalı!
Ama sahada yapsan çağırmazlar seni bir daha ya.
Ana!
Gerizekalı!
Umursamazsın da bu kadar da umursamazsın ya. Bu ne ya?
Ana! <laughs> Şu an var ya şoktan gülüyorum ya. Lan oğlum bir daha Allah'ım Batshuayi ama Muslera yıkılmış ya. Şaka mısınız siz ya?
Amına koyayım oğlu.
Git git lan! Ya bu ne bu laubalilik ya? Bu nedir lan? Topla yürüyerek içeri girerim lan.
Oğlum Batshuayi falan gol sevinci yapmış top girmeden ha. Ayıp ya. Neyse bir tane attırsın barışırız abi. Bu sefer Osimhen'e attır sen. Osimhen de vursana baba ya. Verme işte ya.
Tamam be.
Ha, tam daha garantisini yapıyor da. Ya ZIYECH gibi bir adam nasıl atamaz ya içi? Yuvarlayacaksın ya.
Dalga geçiyor ya resmen.
Top sekti ya. Tam vuracakken önünde top sekti.
Ya abi ya bırak gözünü seveyim. Şey mi? Birincilik topçusu mu bu adam ya? Mesela Jelert yapsın bir şey deme.
La bunu herkes atar ya. Ama kahveden getir adamı atar ya.
Herkes atar, yerel atar.
İnşallah bunu aramayız var ya. Çok sinirlenirim o zaman. Son saniyeler bir 1-1 olursa var ya. Görürüm ben o zaman
O
Çok koyar
sizi.
zaman Ziye ülkesine gider abi.
adama ya.
Vur! Vur! Hadi be! Çok güzel. <laughs>
Çok iyiydi ama var ya.
Lan tam çakaldan çıkar.
Ya.
Aha, aha, aha. Attı. Attı, attı, attı. Ben biliyorum. Aa, gol be.
Gol!
Aa!
Hadi be!
Onu da atamadı.
Sallai mi atamadı orada?
Bunların ayaklarına ne olmuş bugün ya?
Oğlum altı pastan nasıl sokamadık içeri ya? Sallai miydi o?
Gene girmedi ya. Kalenin dibine gene girmedi ya.
Ya Sallai çıkmadı.
Sallaya yapamadı. Sallaya.
Abi ya altı pastan ya. Vursana ya. Havaya kaldırsa girecek ya.
Ya inanamıyorum ya. Vallahi aklım almıyor ya.
Diğer adam offside'da değil. Sallai mı? Allah'ım.
Nasıl kaçırıyorsun sen bunu ya?
Ulan ya.
Sağın solun bomboş, ortaya kaleyi.
Ya yürü git be. Neyi atacaksınız lan da?
Neler neler kaçtı. Allah'ım inşallah aramayız bunu bak. Mal gibi bir gol yeriz var ya. Her şey bertaraf olur ya. Haydi oğlum haydi be. Bir Osimhen golü be. Geliyor. Geldi. Artık at. Osim. Abi siz şaka mısınız ya?
Yeter ya, yeter ya.
Şaka mı bunlar ya?
Ya bu kaç tane net pozisyon ya?
Vallahi. Vallahi 1-1 olacak ha.
Ya bu nedir ya?
Bu ne abi ya? Vallahi biz arayacağız abi.
O an kaleciyi de istese çalınlardı yani.
Öyle değil.
Oğuz'a gitmiş.
Her şeyi yapabilir abi ya. O kadar inanıyorsun ki atacağına. Ama nasıl atamadı ben de anlamadım. Of. Of.
İşte bu hadi. Bu ya, yat artık.
Osimhen at artık. Abicim siz ne yapıyorsunuz ya?
Al atıyoruz ya.
Lan siz deli misiniz?
Ya vursana kendin ya.
Yeter be!
Yeter be.
Yeter ya! Bokunu çıkardınız ya!
Abi kendi niye vurmuyor ya? Offside'da ya.
Bari oraya açacaksın, sola versene.
Ya abi bak offside'dasın da ya bir vur da kaleye ya, bir görelim artık ya. Zımbala gerekirse ya.
Ne yapıyorsun sen de ya?
Oo.
Gökdeniz vurdu, direkten döndü.
Ananı satayım.
90. dakika.
Allah'ım siz var ya benim.
Ver ya, böyle bunları şerefsiz kızıcık sopasıyla döveceksin ya.
O direkten nasıl döndü çıktı ya?
Gökdeniz miydi bu?
Hadi bitir artık bak.
Hadi at artık, bitir be.
Heyecanlanmıyorum bile ya.
Dışarı çıkar dışarı.
Girdi içeriye. Gol
Pas vereceğim mi artık?
Vurun lan.
Batshuayi savunmayı geçemedi. Ziyech.
Ya öldürdü topu, ne güzel pozisyondu ya.
Ya abi.
Böyle top.
Şuna bak nasıl harcıyorlar pozisyonları ya.
Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi ben şaşırıyorum ya.
Son saniye.
Dakika geçti bak, dakika geçti, bitirmedi o uzun topta.
Son saniye, son pozisyon. Olanı görün.
Ya bunun neyi faul lan? La oğlum şu pozisyonun neresi faul ya?
Kaleci de geldi. Ha, vallahi korktum başıma gelecek abi. Allah'ım sen koru ya Rabbim ya Resulallah ya. Şöyle bir şey olamaz ya.
Bir şey olmaz, buradan bir şey olmaz ya.
Ya oğlum dakika kaç lan? 96 lan.
Ceza alana doğru. Bayet'i indirdi. Seferi sırtı kaleye dönük geriye doğru. Gökdeniz şimdi. Ondan Brazao. Brazao girdi içeriye. Şalay karşısında çizgi indi. Ortaya dönemedi. Aferin ya. Var ya öyle bir
Korner var ya.
Lan yeter oğlum, dakika kaç lan?
korktum ki şu an arkadaşlar.
Bitirsene sen niye korner?
Kaç lan?
Geldi. Brazao sert gönderdi Michy Batshuayi. Git at, bitirme şimdi.
Al bunu. Alır alır.
Batshuayi hata devam ettirme arayışında.
Bitti.
Dediğim anda maç bitti. Sevgili seyirciler. Lan şuraya bak, lanet olsun ya.
Yani var ya 3 puan aldık çok şükür de. Ben bu kadar kanser olduğum bir maç hatırlamıyorum ha bu sezon.
Ben de vallahi.
Yok yani.
Lan boş kale topları atamadık.
Vallahi billahi.
Şuraya bak ya. Şu yaşadığımız strese bak ya.
Çok şükür aldık ama 3 puanı.
Sahneler böyle geçeceği çok belliydi. Yani evet de yani ilk defa galibiyet aldığımız bir maçta bu kadar yoruldum. Evde izlememe rağmen. Ne diyorsun bu maç için? Mikrofon sende.
Vallahi yoruldum, onlardan çok yoruldum ya. Bu nedir ya?
<laughs> Sonuç olarak bitti. Vallahi futbolcular kadar yorulduk değil mi? Dediğin gibi futbolculardan çok yoruldum diyorum ama.
Ziyech'ten daha çok yorulduk biz ya.
3 puanı getiren isim Michy Batshuayi oldu abi.
Vali vali.
Helal olsun. Bugünün benim için saygı duyulacak bir ismi var. Mertens. Dries Mertens. Diğeri Osimhen'dir. Üçüncüsü de Batshuayi.
Lan oğlum şu direğe vuran top içeri girse maç 1-1 bitti ya.
Evet.
Ve 4-5 tane pozisyonun var senin ya. Bu sezonki en stresli maçımız oldu. Yani bu kadar net pozisyon yakalayıp da atamazsan bunu yaşarız. Bize de bunu yaşatırsın yani.
Hocam sen ne diyorsun?
Abi Hakim Ziyech'in öyle vurdum duymazlık lavalde yokuz yani.
Sen bayağı sinirlendin herhalde abi.
Abi o nasıl bir vurdum duymazlık ya. Topa hafif dokunsan gol yani. Bizi veremetti burada.
Evet.
Belki de 60'ta 65'te fiş çekecektik. Boşuna strese büründük.
Evet.
Ama Allah'tan 3 puan aldık. Namağlup şekilde devam.
Efe sen ne düşünüyorsun karşı maçı?
Maçta tek olay var.
O Ziyech'in kaçırdığı pozisyon başka olay yok abi.
Evet. Gerçekten başka bir atraksiyonu, heyecanı bir şey yok. 5 puan fark devam ediyor bak.
Ya bugün Yunus kötüydü.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet, videoyu beğenip yorum yapalım. Bilal deplasmanlara gidemiyor ona göre.
Bravo.
Bravo.
Tebrikler Galatasaray'ımıza tekrardan.